Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rise of Kingdoms'ta en son nerede kaldık? KVK'ya girmiştik. Neler oldu? Uzun süre boyunca neredeyse 3 hafta bir video atmadım. Arkadaşlar yani bayağı bir ilerledi ama daha tabii ki de asıl savaş başlamadı. Asıl savaşın başlamasına az kaldı diyebiliriz. Şimdi şöyle, bizim kral KVK Farm KVK'sı ilan ettiğini herhalde biliyorsunuzdur. O yüzden bizimkilerden çoğu çok da savaşmadı. Hatta çoğu, yani çoğu demeyelim de bir kısmı hiç savaşmadı. Diğerleri de çok fazla savaşmadı. Ve bu yüzden arkadaşlar sadece 149A yani bir nevi biraz yalnız kaldı. Ve bunu zaten biz konuşmuştuk yani. Yani bizim kral 149A'ya söylemiş. Yani herhangi bir satış falan bir şey de yok yani. <laughs> Merak etmeyin. Burada bakınız ilk önce Ra Pınarı'nda ilk önce biz sürekli kaybediyorduk. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bir kere bile Ra Pınarı'nı alamadık maalesef. Buradan bir dakika bir saniye kusura bakmayın. Ra Pınarı bakınız. Yani bu Ra Pınarı antik kalıntı olarak da görebilirsiniz. Bir dakika bile geçiremedik. Çünkü rakip çok güçlüydü. Gerçekten çok güçlüydü. Ve buradan sonra buraya girdik. İşte burada bütün şeyleri aldık. Mabetlerdir, caşık çocuk. Ondan sonra burası açıldı. Bu artık karanlık sunak gibi düşünebilirsiniz artık burayı. Burada da maalesef başarılı olamadık. Burada geri püskürtüldü. Hatta gece açıldığı için ben burada savaşamadım. Ben uykuya kalmışım. Yani saat kurmuştum da uyanamadım. Burası sabah durduğumda her şey olup bitmiş ve kaybetmiştik maalesef. Şimdi de arkadaşlar 9. seviye, daha doğrusu bir dakika lan. Ha aynen 9. seviye değil mi? Bir dakika pardon. Burası açıldıktan sonra 9. seviye aynen. 9. seviye ve sonra da bir de üstüne 8. seviye mühürler kalkacak sırasıyla. Yani ilk önce çarpışmamız bunlarla olacak. Hani şurada geçit savaşı vereceğiz. Ama arkadaşlar inşallah yayınlar da yapacağım. Yayınları açacağım bu sefer. Yaparız. Yani çok merak ediyorum çünkü yani ne olacak? Yani burası şimdi diyelim ki misal olarak, örnek olarak veriyorum. Biz burayı bir şekilde tuttuk. Dur kaç saat sonra açılacak lan burası? Hep unutuyorum ya. Burası da açıldıktan sonra Tam 48 saat sonra, bakınız tam 48 saat sonra da hemen burası açılıyor. Tabi bizim müttefik artık, gerçi bizim müttefik var mı lan burada? Ha aynen burası. Aynen pardon. Bakın 48 saat sonra eğer ki bizim müttefik şu taraftan baskı altına almaz ise veyahut şu taraftan bir baskı, yok bu taraf aynen bakın şu taraftan bir de şu taraftan veyahut yani bu alttan olmadı diye 9. seviyeye şu taraftan bir baskı olmaz ise çok zor durumda kalacak. Yani kralın topraklarını görememek bir tehlikesi de bulunuyor. Yani kralın topraklarına girelim, orada güzel bir savaş olsun. Başka da çok da fazla bir şey istemiyorum ben açıkçası. Güzel de KP kasalım tabii ki de. Şöyle de göstereyim arkadaşlar size KP'mi. 530 milyon oldu. KVK'ya 484 ile girmiştik. İki kıta çok az savaştık. Bunun da altını çizeyim. Yani az savaştık. Gerçekten 1-2 saat anca savaştım. Savaşabildim daha doğrusu. Ona rağmen 50 milyona yakın bir KP çıkarabilmişim. Kaynak da güzel gitmiş.
再无 金术归归。
Şimdiye kadar göstereyim. Yani 1.2 milyar kaynak gitmiş maalesef. Yani iyi bir hastaneyi de dövmüşler benim. Ölen birimler çok fazla bir şey yok şu anda. Hiçbir şey öldürmemişim. Krallığımızın ölen birimleri 16,5 milyon ama bunlar zaten gayet doğal olaylar. Her KVK'da olduğu gibi.
国家安全相信。
Aynen yani kısacası aslında dayak yiyoruz bu KVK ama bu dayağın sebebi işte dediğim gibi farm KVK'sı olması. Yoksa parçalar hepsini ama bizim kral hem seed düşmek istiyor hem de genel olarak oyuncuları bir müddet dinlendirmek istiyor ki bir kendilerine gelsin, bir rahatlasınlar, bir rahat oynasınlar yani. Bu bana da gerçekten çok yardım etti. Çünkü üzerimden bir şey kalktı, hani bir zorluk vardı. Hani KVK ben ne kadar savaşmayı seven bir oyuncu olsam da yine de KVK'ya girdiğim zaman çok şey oluyorum.
怒 风何入耳，不知天。
Üzerimde bir baskı varmış gibi hissediyordum. Tabii bu KVK'da şimdi kurallar olmadığından dolayı o ağırlıkta kalktı diyebilirim. Aynen. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada kıtaları da size hemen bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Kubing full. Kubing full artı full. Dizilişlerini de hallettim abi. Dizilişlerde de hiçbir şekilde bir şey yok. Artık her şey bitti. İkinci kıtaya geçelim hemen.
Наши воины
İkinci kıtada şöyle arkadaşlar. Ben şimdi göğüslüğü, cehennem çölü göğüslüğü, yani Kubing'in aynı göğüslüğü yapmaya çalışıyorum.
жертвовав собой ради Отечества.
Ardından öfke borusu, ardından zevval yüzü, ardından kılıç yapacağım. Dizilişleri de gayet iyi şimdilik. 4 tane yazıt ve bütün hepsi süvari buffları.
Üçüncü kıtanın ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
诸侯，一天下。
Üçüncü kıta sadece mor ekipmanlardan oluşacağından dolayı şu 4 tane Nevski'nin ekipmanı gidiyor direkt. Daha doğrusu sadece bu ikisi, iki tanesi. Yani gözlükle silah, çünkü şeyleri daha bilezikleri falan şey yapacağım.
维新。
Hani yüzükle öfke borusu yapacağım. Ama onun dışında hepsi mor olacak. Dizilişlerde de şimdilik böyle gözüküyor. Evet, iğrenç ama üçüncü kıta. Yani daha birkaç hafta oldu başlayalı biraz. Yani bulduğumu yapacağım size. Bu iyi ama diğerleri işte bunu çevirmem lazım. Ondan sonra bu da çok iyi hatta. Bu müthiş hatta. Bunu da çevirmem lazım. Hatta bunu çıkaracağım ben. Bunu takmayacağım galiba. Çünkü bu gerçekten kötü. Zaten çok şeyde iyi bir yazıt da yok. Yani ben buna bir yazıt eklemek istiyorum. Buna da artık bakacağız. Belki çıkarırım ama 3.5 saldırı da iyi olduğundan dolayı. Yani sağlık iyi verirse dur abi bir sizinle beraber bir bakalım ya. Bir dakika. Zaten başka hiçbir şekilde çevirmeyeceğimden dolayı, yani hepsi buna gideceğinden dolayı o yüzden rahatız. Cacık. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ha ben şeyi unuttum. Bir dakika pardon. Ha şöyle. Yine cacık. Yine cacık. Yine abi yapma ya. Abi süvari. Piyade hepsini verdi, süvari mi vermiyor? 1.5 sağlık diyelim. Şimdi şöyle oldu. Bir nevi yine adama döndü bir tık ama ya burası bu şimdilik kalır. Bu da kesinlikle kalır. Çünkü gerçekten bufflar iyi. Bu zaten kalacak. Yani sadece bunu çıkarıp yani bunun yerine bir adam akıllı bir şey getirmem lazım. Onu da hallederiz artık zamanla. Bakacağız. Aynen. Yani gayet güzel. Şu anda hesap gayet güzel gidiyor. Sadece bende biraz tembellik, biraz yorgunluk var abi. Elmas toplamaya üşeniyorum. Onu da artık inşallah yapacağım. Biraz kendimi zorlayacağım galiba. Yani zorlamakla oluyor.
修灭，何以为
Ben galiba biraz kendimi zorlayarak, çünkü elmasları da toplamak istiyorum. Çünkü yani VIP 16 olmak lazım. Ama daha önemlisi genel olarak elmas çok iyi çünkü elmas çok önemli tarih avından dolayı abi. Ben tarih avında çok fazla baş göstereceğimden dolayı orada elmas toplamada aktif olmam lazım. En azından şeylerde, KVK'larda. Bu arada bunu bile almamışım ben bugün. Hatta gerçi bugün hiç girmedim. Bugün hatta ilk defa sizinle beraber giriyorum. Çünkü okuldan daha yeni geldim.
Neyse. Tamamdır arkadaşlar. Yani son durum bu. KVK'da kaybediyoruz ama çok bir şey değil. Farm KVK'sı olduğundan dolayı. Ekipmanlar her şey çok güzel. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Herhalde bir sonraki yayında görüşeceğiz. Çünkü zaten çok yakında savaş patlak verecek. Özellikle burada. Aynen. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.